İşinizi iyi yapın. Bay Moneda'nın ziyaretinde her şeyin mükemmel olmasını istiyorum.
Hmm. Evet Bay James, mükemmel olacak.
Hı? Hı bu? Bu da ne böyle? Bu karışıklık da ne böyle?
Ee, şey bunlar bunlar.
Bunları uzaklaştır buradan. Biraz çalış. Mükemmel olması gerekiyor. Anlamıyor musun? Evet. Sakın unutma, Bay Moneda bu otelin yeni sahibi. Bu oteli ne kadar iyi yönettiğimi gördüğünde yeni müdürü olmamı isteyecektir benden. Müdür hayalim de gerçek olacak bu arada.
Evet. Ve bizim için de tam bir kabus.
İki gündür bu şekilde davranıyor. Bu korkunç bir şey.
Aa, Bay Moneda gittikten sonra sakinleşecektir. Aa, işte beklediğim teslimat.
İşte geldiler taptaze balıklar. Bu sabah yakalandılar. Birinci sınıf. Şuna baksana.
Hmm.
Oh. Şey ama bu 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 şey...
Bir marsupilami. <laughs> Yüzünün halini bir görsen. <laughs> Aa. <laughs>
Ha, pekala. Bugün balık olmayacak demektir.
Ormandan gelmiş olmalı. Ama etrafta dolaşmasına izin veremeyiz.
Şoför geri döneceğini söyledi. Onu burada tutabiliriz. Hmm. Bana sorarsan Bay James onu görmese daha iyi olacak.
Julio! Julio!
Oh, hayır, yine çağırıyor.
Ve sen, sen burada kalacaksın.
O kutuya çok dikkat edin. Bay Moneda'nın hediyesidir ve çok hassastır.
Sizi temin ederim, hizmetlerimiz kusursuzdur.
Aa?
Aa, hayır.
Julio! O hayvan burada ne arıyor?
Aa, ba- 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 bakın Bay James, aa, o...
Seninle sonra konuşacağız. Endişelenmenize gerek yok efendim. Paketi kurtardım ve ona hiç kimse... Ah!
Aa, aa.
<laughs>
Ve sonra kraliçe bayıldı. <laughs>
Aa, bunu görmeyi çok isterdim.
Ha, biliyordum. O hayvan hala burada ama bu uzun sürmeyecek. Sadece bekle, göreceksin gününü sen.
<clears throat> Bay James, size benim mutfağımı nasıl mahvettiğinizi ve bunun beni çok sinirlendirdiğini söylememe gerek var mı?
Yine ne var? Ama sen de gördün. Bunu sen de gördün. O, o, o hayvan yüzünden oldu.
Bir, bildiğim kadarıyla bu otele hayvanlar da girebiliyor. Anlaşıldı mı? Ve iki, bence Bay Moneda gelmeden önce üstünüzü değiştirmelisiniz çünkü kıyafetiniz hiç iyi görünmüyor.
Aman Allah'ım. Bay Moneda gelmek üzere. Aa, çabuk çabuk, kusursuz görünmeliyim. O hayvanı benden uzak tutmanızı tavsiye ederim, anladınız mı?
<laughs> Onu gerçekten kızdırdın şef. Sen de Marsupilami. <laughs>
Evet, ama Bay Moneda gelmeden önce Bay James'in dediğini yapıp bu hayvanı saklasan çok iyi edersin evladım.
Al bakalım. Sana biraz çerez. Şimdi yapman gereken burada kalıp hiç kıpırdamamak, tamam mı? Evet, çok doğru Huba. Şimdi burada ses çıkarmadan bekle çünkü Bay James seni görürse ikimizin de başı derde girer.
Eğer böyle görünmek istemiyorsanız yeni sabunumuzu mutlaka denemelisiniz.
Merhaba, bu modern bir avcı tüfeği. Günümüzün taktik silahı denebilir. Eşsiz bir parça.
Bay Moneda, biz de sizi bekliyorduk. Otelimize hoş geldiniz. Ne düşünüyordunuz efendim?
Kusursuz Bay James kesinlikle kusursuz olmalı. Adına yakışır bir şekilde kusursuz. Evet, buraya bundan emin olmak için gelmiştim.
Ah,
Hı? Hmm. Pekala Bay James, daha dikkatli olmalısınız. Yerler bu kadar ıslakken biri düşüp bir yerlerini incitebilir.
Baba aslında bu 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 şeyde...
Tamamen kusursuzdu.
Pekala, teftişe derhal başlayabilirim.
<laughs> Aa, olamaz. Pekala o zaman. Bu savaş demek ha? <laughs> Hulya. Hulya. Bana yardım etmelisin.
Hı hı.
O canavarı arıyorum ve onu bulduğumda da ben...
Ha, e, canavar mı? Ne, ne, ne canavarı? E, Nereden çıktı?
Ha, evet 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 çok doğru çok doğru. Masumu oyna sen.
Aa! Aa! Aa!
<laughs> Bakın. <laughs> Şey. <laughs> Onu bulmalıyım. Onu bulacağım. Bulacağım. Onu bu o o, e,
Bir problem mi var Bay James?
o, o sersem garsonu denetliyordum. George yani kesinlikle kusursuzdu. Ee, şey yani. Daha, daha da incelemem gereken bir sürü beceriksiz garson var doğrusu.
Hmm.
Benden hiçbir şey kaçmaz.
Aa, <laughs> belki de ihtiyacım olan şey budur.
Son teknoloji ürünü silahım, dehşet verici özellikleri olan kırk yedilik güvenilir dostum yanımda olduğu zaman korkmam. Evet, bu elimdeyken dünyadaki hiçbir şey canlı benden kaçamaz. Evet, yeryüzündeki hiçbir canlı benden kaçamaz çünkü ben dünyanın en iyi avcısıyım. Hmm.
Bay Becky Live. Ee, e, şey sizden bir şey isteyecektim ben.
İmzamı istiyorsun. <laughs> Önce şunların tadına bakmama bir izin ver. Ah.
Ya, canavar!
Marsupilami.
<laughs>
Marsupilami, Marsupilami demek burada. Buldum onu. Bu dünyanın sonunu getirecek olsa da kaçmana izin vermeyeceğim.
Evet, kesinlikle. Ben de düşünüyordum ki...
Emrinizdeyim.
E, ama lütfen bunu sessiz halledelim, olur mu? Ne olur. Ay, ay.
Sen sanırım yine Bay James'le karşılaştın. Sana söylemiştim değil mi? Ha? Aa.
Aa, ne çabuk geldi. Buradaki servis kusursuzmuş.
Dur bakalım. kırk yediliğimin sana bir sürprizi olacak.
Ya, hey, bu da ne? O, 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 o.
Bu kadarı da fazla ama bu yeni bir zarbani takımdı.
Burada neler oluyor?
Şey, şey bir hata yani. Hepsi bir hata. Tabii çok pişmanız.
Hmm. Ha. Sanırım bu da bir hata olmalı, öyle değil mi?
Hayır, hayır, hayır. Sadece bir yanlış anlaşılma. Hemen halledeceğim efendim. Bu avcıyı etrafa daha fazla zarar vermeden durdurmalıyım mutlaka.
Ve escalope imperiale.
Ve safranlı risotto.
Ve kabuklu tosba.
Nerede bu? Marsupilami nerede? Ah, onu yakaladım. Hmm. Onu yakalayacağım.
O avcıyı mutlaka bulmalıyım. O Marsupilami'den daha berbat.
Bu defa uyku gazıyla dolu. Yüzünü görür görmez bom. Hemen uykuya dalacak.
Arka taraftan dolaşacağız. Böylesi daha güvenli olur.
Aha, işte orada.
Ya!
Ha, aferin sana. Ben de bunu istiyordum.
Bu defa sakın bir yere ayrılma, tamam mı? Anladın mı?
Balkonumda ne işin var? Dışarı çık.
Ama madam, neden neden kapıdan çıkmama izin vermiyorsunuz? Durun.
Neden vereyim? Geldiğin yere geri dön hadi.
Hı?
Hadi atla, hadi. Aa!
MARSUPİLAMİ. Bu defa onu mutlaka yakalayacağım. Şimdi görürsün sen.
Umarım buna da önemsiz bir hata demezsiniz Bay James.
Söz veriyorum Bay Moneda. Bu, bu sıkıntıları çözeceğim efendim.
Umarım yaparsın. Çünkü bu halinle otelimi kusursuz bir şekilde yönetecek biri değilsin.
Onu mutlaka yakalayacağım.
Tabii ki yakalayacaksın ama ilkel yöntemlerle değil.
Ne? Siz o canavarı nasıl yakalardınız efendim?
Gel benimle, açıklayacağım. Küçük bir planım var.
İyi bir plandı.
Ve de kusursuzdu.
Ben gidip kafesi alacağım. Sen gözünü kapıdan ayırma. Ona çok güçlü ve özel bir kafes yaptırdım.
Haklıydın Julio. O ikisi ona kötü bir oyun hazırlamış.
Bir şeyler yapmalıyız.
<laughs>
E, sizi resepsiyondan çağırıyorlar efendim. Çok önemliymiş. Hemen ilgilenmeniz gerekiyormuş.
Beni görmek isteyen şu önemli müşteri de nerede ha?
Ee, e, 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 şey buradaydı ama e, gitmiş.
Ne?
Ama burada bekleseniz iyi olur.
Hı?
Zavallı Marsupilami. Sen donmuşsun.
Bu şef tam bir ahmak. Bana vakit kaybettirdi. He, şimdi anladım. Demek onu koruyordunuz ha? Ben de sizi dostum sanıyordum.
Hayır, buna hakkınız yok.
Bu kadar yeter. Yetkinin kimde olduğunu öğrenme vakti geldi.
Aa, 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 hey, bırak beni. Aa, yapma diyorum. Bu kadarı fazla ama.
Bu kadarı fazla evlat, seni kovuyorum.
Tatlı alır mısınız efendim?
Hı hı.
Hemen efendim. Ne?
Hey garson, ben bunu istemedim ki.
O ne oluyor?
Efendim size şöyle söyleyeyim. Bay James'e buradaki sıkıntıları düzeltmesi gerektiğini söyleyeceğim. Bu, bu dayanılmaz.
Bu taraftan, çabuk.
E, her şeyi açıklayabilirim.
Anlamsız. Ben anlayacağımı anladım. Çok fazla çalıştın dostum ve bence uzun bir tatile ihtiyacın var.
<laughs>
Artık kusursuz olabiliriz.
Bu kadarı da çok fazla. Bu kadarı çok fazla.
Bay James artık Marsupilami'yi rahatsız edemez.
Evet, dostumuz artık güvende. Ama evini özlediğinden eminim.
İyi de nerede yaşadığını bilmiyoruz ki.
Hı? Ha evet, sanırım evine nasıl döneceğini biliyor Julio.
Seni özleyeceğim.
Al Marsupilami, küçük bir anı.
<laughs>
<laughs>
<laughs>